İnsan aklındakilerle gündüzleri, yüreğindekiyle geceleri uğraşırmış. İki gecem var, ikisi de uykusuz. Ya sensizim uyuyamam, ya sen varsın uyku haram. Ah be gece, her şeyin üstüne karanlık bir örtü çekersin de, bu hasretin üstünü hep mi açık bırakırsın? Gecenin yarısı bir kitabın orta yerinden başlamak gibiydi seninle birlikte olmak. Başını anlamadan sona yaklaşmak, sonunu okuyamadan uyuyakalmak ve uyandığında kaldığın sayfayı karıştırmak. İşte böyle bir şeydi seni yaşamak, yarım yamalak. Yine gece, yine hüzün ve yine içimde sen ve yine biliyor musun, içimde sen olunca hüzün de güzel. Gecenin üç arkadaşı vardır. Yalnızlık, sessizlik ve hafiften çalan müzik. Geceler diyorum, uyumak için mi, özlemek için mi? Herkes aynı anda geceyi yaşar ama herkesin karanlığı farklıdır. Ne demiş şair, uyuyalım, hiçbir şey olmazsa sabah olur. Eskiden karanlıktan korkar, yağmurdan ürperirdim. Şimdi karanlıklar sırdaşım, yağmurlar gözyaşım oldu. Gecenin karanlığında, gecenin sessizliğinde, sensiz gecelerde yalnızlık oldu sırdaşım. Sensizlik oldu kalp ağrım, yürek acım. Geceye dair son kelam, Allah en büyük vesselam.